Herkese merhabalar. Halk TV ekranlarında ben Şahin Aybek, bir Türkiye Hepimizin Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 5 yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu, yani eğitimi susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla Halk TV ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Yani siz milyonlarca Halk TV izleyicisi için halkın eğitimini Halk TV ekranlarında halkın eğitimcileriyle konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi boyutlarıyla konuşmaya devam ediyoruz. Peki ne zamana kadar konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, bu aydınlanma kısmına dikkat edelim. Aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar bu ülkenin eğitimini Halk TV ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. Az önce dedim ya, bu kısmına devam edin. Bugün önemli bir başlığı konuşacağız. Neden eleştirel düşünemiyoruz? Neden eleştirel düşünebiliriz? Kiminle mi konuşacağız? Düzenli aldığım konuklardan biriyle eğitimci yazar Sayın Sercan Çelik. Sayın Çelik, değerli hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim hocam, sağ olun, hoş bulduk. Siz nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim hep birlikte. Sevgili Çelik, zaten Halk TV.com.tr'de milyon okunan bir röportaj şeklinde bunu yayınlıyoruz. Detaya oradan izleyicilerimiz bakabilir. Önemli bir konu, ben çok önemsiyorum.
Evet hocam,
Aslında bütün eğitim sisteminin belki de yaşamın ereği diyebileceğimiz bir şey. Eleştirel düşünme.
kesinlikle.
Eleştirel düşünme nedir Sayın Çelik?
Hı. Hocam şimdi eleştirel düşünmeyi tabii ilk önce hani eleştiri kavramını açıklayarak başlayabiliriz. Şimdi eleştiri kavramı aslında kritikos kelimesinden geliyor. Yani hani antik Yunan'dan günümüze geliyor. Daha çok hani değerlendirme, ayırt etme, analiz etme anlamlarını kapsıyor. Ama bizim Türkçe'de daha çok tenkit kelimesiyle eş anlamlı kullanılıyor. Burada da doğru ve yanlışı ayırt etme üzerine. Yani buradaki aslında temel fark yani burada kelimeye bakış farkı da aslında buradan kaynaklanıyor hocam. Yani birisi değerlendirme, sonradan hani kritik, hani İngilizce'de de hani kritik etme, değerlendirme anlamındadır. Ama bizde doğru ve yanlışı biraz ayırt etme, yani fark etme üzerine kurulu. Ama en temelde eleştiri değerlendirme diyoruz. Peki eleştirel düşünme nedir? Eleştirel düşünmede hocam aslında düşünmenin bir meta halidir. Yani kişinin sistematik olarak düşüncesini değerlendirebilmesidir. Ama burada herhangi bir kritik etme durumu eleştirel düşünme olarak değerlendirilemez. Burada geçerli argümanlara ulaşmamız gerekiyor ve bir süreç içerisinde düşünmemizi değerlendirmemiz gerekiyor.
Sercan Hocam, aslında düşünme üzerine düşünmek derken felsefedeki refleksif düşünmeden bahsediyorsunuz.
Evet,
Aslında insanın kendi düşünmesinin üzerine yoğunlaşması, refleksif bir şey var.
tabii. Kesinlikle.
O derinlemesine bir düşünme söz konusu. Tabii bunların detayları uzun uzun konuşulabilir. Yani düşünebiliyor muyuz ki bir de eleştirel düşünelim ya da sistematik düşünme nedir?
Tabii,
Yani eleştirel düşünme daha yaratıcılığa dayalı ya da daha sorgulayıcı bir şey normal düşünmeden farklı olarak. Siz başlık olarak eleştirel düşünemediğimizi söylediniz.
tabii kesinlikle.
Neden eleştirel düşünemiyoruz? Buraya bakınca ne görüyorsunuz?
Evet hocam, neden eleştirel düşünemiyoruz? Yani belki de en temel sorulardan birisi bu. Şimdi Roustaee'nin Leyla'nın Kardeşleri diye bir filmi var. Gerçekten çok güzel bir film. Ben hani eleştirel düşünme açısından da ufuk açan bir film. Orada Leyla'nın kardeşi sürekli yanlış kararlar veriyor ve içinden çıkılamaz bir durumun içerisinde. Orada Leyla ona diyor ki bu senin suçun değil diyor. Sana diyor nasıl düşünmen gerektiği öğretilmedi diyor. Ne düşünmen gerektiği öğretildi diyor. Yani burada işte neden eleştirel düşünemediğimizin gerçekten çok çok iyi bir analizi, bir örneği. Bize hep ne düşünmemiz gerektiği öğretiliyor ve biz de ne geliyorsa onu düşünüyoruz. Yani nasıl düşünmemiz gerektiğini bilmiyoruz. Burada neler etkili? Yani mesela en başında şunu söyleyeyim. Ezbere düşünüyoruz. Hazır yargılarla düşünüyoruz. Öğrendik, daha öğrenilmiş şeylerle düşünüyoruz. Yani ben herhangi bir önerme verildiği zaman bu önermeyi değerlendirmek yerine hazır yaşantılarımızla ya da üyesi olduğumuz grupla bunun farklı farklı örnekleriyle düşünüyoruz. Ya bize hep bu öğretiliyor. Ne düşünmemiz gerektiği öğretiliyor. Şimdi başka bir önemli şey de şu. Biz bazı düşünceleri güçlü görüyoruz ve bu güçlü düşüncelere yedekleniyoruz hocam.
Hı hı.
Yani diyoruz ki mesela diyelim ki şimdi Erdoğan iyi bir politikacıdır.
Tamam, bu mesela herkes buna, çoğu kişi buna katılıyor. İyi bir politikacıdır çünkü 13 yıldır iktidarda. Yani onun iktidarda olması düşüncesi onu iyi yapıyor. Ya buradaki gücü eline geçiren kişinin düşüncesini biz mantıklı buluyoruz. Yani böyle bir şey öğretiliyor bize. Şimdi Hitler'de de bu yok muydu? Yine bu vardı. Yani güçlü olan düşünceye yedekleniyoruz. Diğer önemli bir konu hocam. Şimdi Doğu toplumlarında, yani bizim gibi topluluklarda gerçekten bir grubun üyesi olma, yani herhangi bir topluluğun parçası olma eğilimi çok fazla. Böyle olunca ne oluyor? Yine biz topluluğun aklıyla düşünüyoruz. Yani burada tabii ki hani birey olamama süreci değerlendirilir ama yani en başta biz böyle düşünüyoruz. Yani mesela diyelim ki bir takımın üyesiyiz, bir derneğin üyesiyiz ya da bir siyasi partinin üyesiyiz. Burada yani sorgulamadan kabul ettiğimiz her düşüncenin bir parçası oluyoruz. Yani dolayısıyla da eleştirel düşünemiyoruz.
Şunu doğru mu anlıyorum Sayın Çelik? Yani aslında o aidiyet Doğu toplumlarında aidiyet duygusuyla beraber benlik toplumun içerisinde eriyip gidiyor.
Kesinlikle hocam. Kesinlikle. Yani biz deyim yerindeyse aklımızı topluluğa kiraya veriyoruz. Yani onlar kullanıyorlar. Yani zihin bizim zihnimiz ama biz işletmiyoruz. Başkaları kullanıyor.
Peki bizim gibi toplumlarda özellikle yani bir yana bizim üzerimizden gitmek istiyorum. Bir spor, futbol gerçekliği var. Futbolla da ilgili bir örneğiniz vardır röportajda benim okuduğum kadarıyla.
Evet.
Açar mısınız orayı?
Evet hocam. Tabii yani futbolla ilgili, yani bunu somut bir örnek olarak açıklarsak, yani mesela biz bir takımın taraftarıyız. Burada hakem bir faul çaldı ya da başka bir karar verdi. Biz hiç o kararın doğru mu yanlış mı olduğuna odaklanmıyoruz. Değerlendirme eğilimimiz yok. Biz kendi tuttuğumuz tarafın kazanması için her şeyi yapıyoruz. Yani eğer bizim tarafımıza yarıyorsa evet o iyidir diyoruz. Tarafımıza yaramıyorsa kötüdür diyoruz. Yani burada kesinlikle bir değerlendirme yok. Yani bunun da en iyi örneklerinden birisi futbol. Burada Sokrates'in hani benim çok sevdiğim, hani böyle ifade etmek istediğim bir lafı var. Hani izin verirseniz onu söyleyeyim hocam.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Şimdi Hani biliyorsunuz şimdi Sokrates yönetimi eleştirdiği için cezalandırılıyor. Aslında hani Tanrı tanımamazlık suçundan değil. Ve orada mahkemede şunu söylüyor hani Sokrates savunmasında, diyor ki eğer beni öldürürseniz yerime geçecek birisini kolay kolay bulamazsınız. Şöyle bir benzetme yapılabilir. Ben Tanrı tarafından gönderilmiş bir at sineğiyim. Bu devlet koca cüssesi nedeniyle yavaş hareket eden bir attır. Ben de Tanrı'nın bu devleti musallat ettiği bir at sineği gibi bütün gün boyunca sizi uyandırıyor, hareketlendiriyor, azarlıyor ve ikna etmeye çalışıyorum. Hani evet, yani burada çok net bir şey var. Eleştirel düşünme ilerlemektir. Yani eleştirel düşünme harekettir. Eleştirinin olmadığı yerde hareket olmaz. Bakın bizde en sık karşılaştığımız hatalardan birisi de bu. Biz eleştiriyi hani hakaret olarak algılıyoruz. İşte kötü gösterme olarak algılıyoruz. Şimdi sürekli savunduğumuz şeyleri eleştiremiyoruz. Mesela eşimizi eleştiremiyoruz. Takımımızı eleştiremiyoruz. Siyasi partimizi eleştiremiyoruz. Yani buna baktığımız zaman en mikro topluluktan en makro topluluğa kadar hiçbir şey eleştiremiyoruz. O zaman biz nasıl eleştirel düşünebiliriz ki?
Aslında eleştiriye açık olduğunu söyleyen küçük alt gruplarımızda bile öyle iktidar alanları yaratılmış ki orada eleştirdiğinizde o mahallenin dışına çıkmayı göz önüne almanız gerekiyor. Bu da maddi manevi bir boyutu var.
Tabii, kesinlikle.
Aslında Sokrates'in at sineği metaforu güzel bir örnek bu. Dediğiniz gibi bilincin üzerindeki o bilinci uyandırarak düşünmeyi sağlaması adına.
Evet,
Peki şunu soralım Sayın Çelik.
kesinlikle.
Soru şu. Peki nasıl eleştirel düşünebiliriz?
Evet. Hocam nasıl eleştirel düşünebiliriz? Öncelikle bizim bu hazır yargılardan bir uzaklaşmamız lazım. Yani biz herhangi bir şeyle karşılaştığımız zaman neden sorusunu sorabilirsek eleştirel düşünmeye başlarız. Çünkü düşünmek neden sorusunu sormakla başlar. Ama biz sonuçları olduğumuz topluluğa göre kabul edersek eleştirel düşünemeyiz. Yani mesela diyelim ki siz titiz birisisiniz. Ben diyorum ki ya bu titizlik fazla. Siz de diyorsunuz ki ya benim annem de öyleydi. Bakın yani nedeni üzerine düşünmediniz. Direkt bir yargı ürettiniz. Burada bizim eleştirel düşünebilmemiz için tabii ki Yani böyle bir toplum da istememiz gerekiyor. Yani burada yine hani çok kısa müsaade ederseniz bir şey okuyacağım. Hani ben tezimde de bu konu üzerine çalıştım ve beni de çok hani etkileyen bir cümleydi. Şimdi Bailin ve Siegel şöyle diyor. Diyor ki zaman izin verirse eleştirel düşünmenin bizim için gerçekten iyi olduğunu kanıtlayan daha çok tanım, teori ve pratik uygulamalardan bahsedebiliriz. Ancak diyor ki inançlarımı kemiren bir şey var. Eleştirel düşünen bir toplum istemediğimizle ilgili kanıtlar. Yani biz eleştirel bir toplum istiyorsak eleştirel düşünebiliriz. Ama eleştirel bir toplum istenmiyorsa burada aykırılık yerine uysallık övülüyorsa bu zor. Şimdi çok soruyu dağıtmadan hocam kusura bakmayın, hani vakti de iyi kullanmak açısından şunu söyleyeceğim. Yani öncelikle otoriter düşüncelerden uzaklaşmamız gerekiyor eleştirel düşünebilmek için. Nedenleriyle ilgilenmemiz gerekiyor. Sorgulamamız gerekiyor. En baştan bütün süreci bir görüş iyi bile gözükse onu yine sorgulamamız gerekiyor. Yani sorgulamadan hiçbir şeyi kabul etmememiz gerekiyor. Şimdi süre...
Peki sevgili Sercan, bizim programımız eğitim programı ya, şunu merak ediyorum.
Buyurun hocam.
Sürü psikolojisi üzerinden de belki gidebilirsiniz.
Hı hı.
Eğitim programlarımız nasıl bu noktada? Çünkü nihai noktada bu eğitim programlarına dayanıyor işimiz.
Evet, şimdi hocam eğitim programlarımız eleştirel, yani hele maarif modeli geçen konuştuk zaten. Yani eleştirel düşünen bir bireyden ziyade daha çok dini normlarla düşünen, daha çok teknik düşünen ve teknik bir personel yetiştirmeye yönelik bir program. Yani kendi aklıyla düşünen birey yetiştirmek için hedeflenmemiş. Yani bu program böyle. Gerçekten özellikle maarif modeli, yani bunun içerisine dini dogmaları da katarak tamamıyla eleştirel düşüncenin önüne ket vurmuştur. Peki biz ne yapabiliriz o zaman? Bakın hani bir şeyin öğretilmesi deyince ya da programda yer alması deyince hemen aklımıza şu geliyor. Ya diyoruz ki biz eleştirel düşünme diye bir ders koyalım. O tamam, <laughs> yani eleştirel düşünme diye bir ders koyduk. O zaman herkes eleştirel düşündü. Süreç böyle işlemiyor. Yani şimdi biz Türkçe dersi koyuyoruz ama kimse Türkçe bilmiyor. Yani matematik dersi koyuyorsunuz, sıfır net çekiyor. Ya bu dersle olacak bir şey değil. Ya hani dolayısıyla eleştirel düşüncenin, bakın programın her dersine işlenmesi lazım. Ben Türk Dili Edebiyatı ders kitaplarında eleştirel düşünme çalıştım. Hani tez çalışmamda. Buradaki metinler eleştirel düşünmeyi teşvik ediyor mu, geliştiriyor mu diye hani inceledim ve yani geliştirmiyor.
Buna yönelik değil.
Peki
Çünkü buyurun hocam. Kusura bakmayın.
yayılması gerektiğini, estağfurullah, yayılması gerektiğini ifade ediyorsunuz. Peki şunu nasıl düşünüyorsunuz? Aslında biz felsefede her çocuk filozof doğar deriz ve son süreçte de ben baktığımda örneğin bazı özel okullar aslında işte ya bazı anaokullarında da işte çocuk felsefesi ön plana çıkarılmaya çalışılıyor.
Evet.
Branşın hocası olsun olmasın birileri iyi niyetle çocuk felsefesi eğitmen eğitimleri veriyor.
Evet.
Birileri bu eğitimi alıyor. Çocuklara felsefe verilmesi nasıl değerlendiriyorsunuz? Ya da eleştirel düşünme aslında uzmanlık ve sağlam bir felsefi altyapı gerektirir. Okullarımızda bunu özel okulların ya da birilerinin böyle teşvikle yapması yerine dediğiniz gibi bütün programa yayılması, bütün derslerin içerisine işlenmesi, aslında Milli Eğitim Bakanlığı'nın bunu çocuk felsefesi derslerinin adı çocuk felsefesi olur, başka bir şey olur.
Başka.
Zorunlu ders gibi koyması falan gerekmez mi? Ne düşünüyorsunuz?
Evet, kesinlikle hocam. Yani eleştirel düşünmenin yani bizim eleştirel düşünebilmemiz için bazı eleştirel düşünmenin içerisindeki işte sorgulama, analiz etme, çıkarımda bulma vesaire bunların bir eğilime dönüşmesi gerekiyor zamanla. Yani siz farkında olmadan da bu eğilimleri gerçekleştirebilmelisiniz. Bunun için de çocukluktan başlanması gerekiyor. Ama sizin de ifade ettiğiniz gibi evet şu anda işte Montessori eğitimi gibi ya da başka eğitimler gibi çocuklara felsefe eğitimi veriliyor. Ama bu eğitimler yani benim gözlemlediğim kadarıyla piyasalaşmış, tamamıyla bir sertifika eğitimi olmanın ötesine gidemiyor maalesef. Ki bu eğitimi verenlerin niteliği ve altyapısı da çok önemli. Çünkü hem çocuklarla çalışıyorsunuz hem felsefe çalışıyorsunuz. Yani dolayısıyla bu iyi bir çaba ama gördüğüm kadarıyla piyasanın bir aracı haline gelmiş durumda.
Tabii bir yerlerden de başlamak gerekiyor. Peki Sercan Hocam, son dönemde çok sık kullanılıyor ki bunun içerisine eleştirel düşünmeyi de katıyorlar.
Kesinlikle hocam.
21. yüzyıl becerileri. Ne ifade ediyor bu?
Evet. Hocam yani 21. yüzyıl becerileri ifadesi bana göre ticarileştirilmiş becerilerden başka bir şey değil. Yani 21. yüzyıl becerileri diye başlayan cümlelerin işte inovasyon, girişimcilik vesaire yani neoliberal politikaya yani onun uygulayıcısı olmaktan ileri gidemiyor. Yani burada eğitimin piyasalaşması bu becerileri de bu piyasada satılması gereken ürünler haline getirmiş durumda. Yani biz şimdi şöyle deniliyor ya 21. yüzyılda eleştirel düşünme çok önemli. Peki 20 yüzyılda önemli değil miydi? Ya da 18. yüzyılda ya da ilk çağda önemli değil miydi bunlar? Önemliydi. Ama biz sanki bunlar kariyer sitelerinin şartlarında yazıyor diye bu becerileri almaya çalışıyoruz. İşte Eleştirel düşünme, yaratıcı düşünme, 21. yüzyıl düşünceleri falan filan gibi. Yani bununla ilgisi yok. Yani 21. yüzyıl becerileri diye sınıflandırmalar tamamıyla yani piyasa içindir, bir sertifika satma programlarıdır hocam. Yani açık şekilde söyleyeyim.
Hocam o zaman Sercan Hocam başka bir soru sorayım. Az önce ta Sokrates'ten başladınız, ilk çağdan, milattan öncesinden başladınız. Geldik 2025 yılına. Eleştirel düşünmenin günümüzdeki işlevi nedir?
Evet. Evet hocam, mesela bu çok doğru bir soru. Yani eleştirel düşünme her çağda farklı bir işlevi vardır. Yani mesela diyelim ki işte skolastik zamanda o katı dini dogmaları yıkmış, farklı bir şey ortaya koymuştur. Mesela işte Galileo dünya dönüyor demiştir vesaire, sonra inkar etse de. Ama buradaki işlev her zaman değişir. Şimdi günümüzdeki işlevi ne diye sorarsanız, şimdi günümüzde yani kişilerin iradesi ve karar verme süreçleri üzerinde inanılmaz bir baskı var. Bakın sosyal medya, yani sosyal medyadaki paylaşımlar, işte troller, işte kişilerin birbirini etkilemeleri, yapay zeka üzerinden yani neyin gerçek, neyin yapay olduğunu bile fark edemez bir durumdayız. Peki burada ne oluyor işte? Burada eleştirel düşünme çok kritik bir değere sahip oluyor. Çünkü bizim düzgün, her gördüğümüze inanmadan analiz ederek mantıklı argümanlar sunarak düşünebilmemizi ve karar verebilmemizi sağlıyor. Ya bakın çok yani çok değişik bir örnek vereceğim. Şimdi sosyal medyada örneğin sosyal medyada çocuklar iki tane video izleyip yani saldırı yapabiliyorlar karakola.
Neydi?
Ya bu neyden kaynaklanıyor? Öyle bir dünyada yaşıyoruz ki herkes bizi toplumuna katmaya çalışıyor. Herkes bizi kandırmaya çalışıyor. İşte bu çağda eleştirel düşünme bir savunma mekanizmasıdır.
Aslında epistemik anlamda sosyal medyada da medyada da inanılmaz bir kirliliğin olduğu bir dönemde dediğiniz gibi eleştirel düşünceyi daha bir ön plana çıkarmak gerekiyor.
Kesinlikle hocam.
Hocam manşeti istiyorum. Son olarak ne söylemek istersiniz? Söyleyeceklerinizle bitiriyorum Sayın Çelik.
Evet. Hocam eleştirel düşünemeyen bir toplum güçlü savunulan her düşüncenin esiri olur. Bugün savaşların da, soykırımların da, yoksulluğun da nedeni eleştiremeyen topluluklardır. Çünkü eğer eleştiren, düşünen topluluklar olsa şu anda bizi otoriter bir yönetim tarzıyla yöneten insanlar olmaz. Yani otokratlar olmazdı şu anda. Onun için ben son olarak şunu söylüyorum. En başına döneceğim. Ne düşüneceğimizi değil, nasıl düşüneceğimizi öğrenmemiz gerekiyor hocam.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katıldığınız için.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet.
Düşünemiyoruz başlığı altında konuşmaya çalıştık. Neden eleştirel düşünebiliriz dedik. Evet, Türkiye'de haftada bir düzenli yayın Türkiye'yi eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.